Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle el açması börek tadında hazır yufkadan rulo börek tarifi paylaşacağım. Buyurun hep beraber tarifimize geçelim. Tarifimize öncelikle böreğimizin iç harcını hazırlamakla başlayalım. Kabuklarını soyup yıkamış olduğumuz patateslerimizi tenceremizin içerisine doğrayalım. Benim patateslerim küçük olduğu için 10 tane kullandım. Eğer siz büyük patates kullanırsanız 4-5 tane yeterli olacaktır. Doğramış olduğumuz patateslerimizin üzerine 5 su bardağı suyumuzu ekleyelim ve daha sonra ocağımıza haşlanmaya bırakalım. Geniş bir tavamızı ocağımıza alalım. İçerisine 5 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekledikten sonra 1 adet orta boy yemeklik doğramış olduğumuz soğanımızı ekleyelim ve kavuralım. Kavurmuş olduğumuz soğanlarımızın üzerine 1 tatlı kaşığı pul biberimizi ekleyelim ve bu şekilde 1 dakika daha kavurduktan sonra ocaktan alalım. Haşlanan patateslerimizi bir kasemizin içerisine alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekledikten sonra patateslerimizi ezelim. Eğer elinizde bu şekilde bir patates ezme aparatı yoksa bu işlemi bir çatalla da yapabilirsiniz. Ezmiş olduğumuz patateslerimizin üzerine kavurmuş olduğumuz soğan ve pul biber karışımımızı ekleyelim. İçerisine yarım demetten daha az ince ince doğranmış olduğumuz maydanozumuzu da ekleyip tekrar karıştıralım. Ve harcımızı bir kenarda soğumaya bırakalım. Böreğimizin sosu için bir kasemizin içerisine 1 su bardağı sıvı yağımızı, 1 tane yumurta akımızı ve 1 şişe sade maden suyumuzu alalım. Malzemelerimizin hepsini çırpma teliyle iyice karıştıralım. Ben bu tarifte 3 adet günlük taze yufka kullandım. Sizler dilerseniz paketli yufkalarla da bu böreği hazırlayabilirsiniz. Ama sizlere tavsiyem günlük taze yufkayla hazırlarsanız böreğiniz daha lezzetli olacaktır. Birinci yufkamı tezgahımın üzerine serdim ve daha sonra üzerine hazırlamış olduğum sosumdan gezdirdim. Sizler dilerseniz malzeme miktarını 2 katı kullanarak bir tepsi yerine 2 tepsi börek de yapabilirsiniz.
Yufkamın üzerine sosumu gezdirdikten sonra bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde dağıttım. 3 yufkamızı da bu şekilde üst üste ekleyip aralarına sosumuzu gezdirelim. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Sonuncu yufkamın üzerini de sosladıktan sonra pizza kesme aparatı ile üçgen şeritler halinde kestim. Sizin elinizde böyle bir aparat yoksa bu aşamada bıçak da kullanabilirsiniz. Yufkamı 18 parçaya kestikten sonra uç kısımlarını hazırlayıp soğutmuş olduğum patatesi iç harcımdan ekledim. Mutlaka kullanacağınız iç harcın soğuk olmasına dikkat edin. Eğer sıcak iç harç koyarsanız yufkalarınızın yırtılmasına neden olacaktır. İç harcımı yerleştirdikten sonra böreklerimi rulo şeklinde sardım. Ben böreklerimin ebatlarını biraz büyük kestim. Sizler dilerseniz yufkalarınızı daha küçük şeritler halinde de kesebilirsiniz. Bütün böreklerimizi sardıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine yerleştirelim. Sosumuzu hazırlamış olduğumuz kasemizin içerisine bir adet yumurta sarısını ekleyip iyice karıştırdıktan sonra bir fırça yardımıyla böreklerimizin her yerine gelecek şekilde sürelim ve daha sonra böreklerimizin üzerine susam serpelim. Dilerseniz susam kullanmayabilirsiniz. Böreklerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderelim. Bu tepsiyi kullandığım her tarifimde hatırlattığım gibi tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer bu tarz bir tepsi kullanırsanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı geç pişirdiği için. Ve böreklerimiz hazır. Sizlere şöyle dokusunu göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek tarifi. Umarım dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.